Sana aşığım. Sana sabah tekrar aşık oldum.
<laughs>
<laughs>
Teşekkür ederim. Eyvallah. Arkadaşlar dolu yağıyor.
У нас идет град. Мамуся, папуся. Biz Türkiye'de değil miydik?
<laughs>
Ablanın da ne güzel takılacaktık dün.
Evet.
Şey disco misko yapacaktık.
Disco misko yapmayacaktık da abla.
Nasıl? Yağmur altında şey mi yapacağız?
Yani evet, ilginç.
Bütün komşular çıktı şimdi böyle bakıyor sanki ilk kez görmüşler diye bizim gibi.
He.
<laughs>
Bence ilk kez görmüşlerdir bu arada.
Ben dolandırıldım, dur. Bir tane kelime vardı, onu ben bir yaz... Patates patates kapatma. Ben şimdi onu diyeceğim.
K harfiyle başlayan mı?
Bana kumpas kurdu. Ben Rus ajan olarak <laughs> bana kumpas kurdu. Kadir bana farklı kelimeleri söyledikçe ben not alıyorum. Sonra kullanmaya çalışıyorum.
Evet. Kumpas.
Kumpas, kumpasçı. Sen bana kumpas kurdun.
Çok iyi kelimeler öğretmemişim o zaman.
Vay, Kadir Bey nedir bu sizin elinizde böyle?
Bu ne ya? Sporcular gibi oldum yemin ediyorum. Bodyciyim ya ben. Salondan çıktım işte. Elimde çanta gidiyorum şimdi.
Balerina mısın sen?
<laughs> Hayır, bodyci.
Ha, bodyci. Aa, o neydi böyle? Nasıl yürüyeceğiz şimdi?
Diyor. Halı silkiyor.
Nasıl yürüyeceğiz?
Benim bir keresinde ka- kafama sigara düştü böyle, biliyor musun?
Şimdi. <gasps> Zaten
Ne oluyor lan?
o köpecik bu galiba. Ruslar hep anlatıyor. Dikkat edin. Çünkü pencereden sigara şeyleri kafanıza düşebilir.
Düşüyor. Harbi düşüyor.
Evet. Benim tanıdığım var. Rus arkadaşım mekanda oturmuş, tamam mı?
O.
Oturuyor kahve içiyor, kahve içine püf düşmüş.
Ne güzel arama katmış işte.
Mukamel. Mukamel katmış aroma. Türk iş aroması.
<laughs> Evet.
Neyse kardeş arkadaşlar, yorum patlatmayı unutmayın. Siz ne yapıyorsunuz diye yazın bakalım. Tam şu anlık ne yapıyorsunuz?
Yazın bakalım.
Böyle çerezli kahvaltı yapacağız.
Hadi kahvaltıya gidelim bakalım. Paka paka.
Paka paka. Hehe. Ha bir de, bir de gözlük tamir ettireceğiz değil mi?
Güzel. Evet, gözlük. Annemin gözlüğünü tamir ettireceğim.
Tamam.
Hayırlı evlat olduğum için.
Kadir Efendi sabırsızlıkla kendi e, simitçik bekliyor.
Kahvaltı tabağı söyledik. on numara domates, peynir, carçurt gelecek şimdi.
Ah dizimi vurdum. Oo, nasıl masa böyle?
Aa.
Aa, uzun boyluyum anlayabiliyorum ama yani niye bu kadar şey falan?
Sen, sen var ya model gibisin yemin ediyorum. Şarkıcı olduğunu biliyor musun?
Siktir.
Şarkıcı model.
Ne demek o?
Şarkıcı model grup.
Ha yok, onu bilmiyorum. Ya hala düşünüyoruz yürüsek mi, binsek mi bir şeyler, tam karar veremedik şimdi. İzmir havası.
İzmir'in havası biraz şey bir hava.
<laughs>
<laughs> Biraz garip bir hava.
Nerede küfür mü edecektin yoksa?
Hayır, ne küfürü, asla etmeyecektim.
Oy buradan daha iyi aşkım. Keşke böyle çekseydim.
Evet.
Tublin. İşi bulamadım neyse.
Sen?
Aşkım dikkat et. Ayran suçlu değil. Ayran suçlu değil. <gasps> Oy hıçkırık geldi arkadaşlar.
Hmm, çok güzel.
Hıçkırık geldi. Herhalde acık, acık, acıktığım için böyle güzel kahvaltı yapacağız.
Aynen.
Ben ben вообще-то İzmirli gibi tabii ki de boyoz aldım. Ben boyoz yiyeceğim. Kadir de İzmirli gibi gevrek yiyecek.
Simit, simit yiyeceğim ben.
Bak bak. Aşkım ben senden böyle birazcık çalsam mı bir şeyler? Bak bana bal koymamışlar. Bana bal versene.
Al ver. İkisi de sana kalsın.
Ah sağ ol aşkım. <gasps> Sana çikolata bir de koymuşlar. Nutella koymuşlar. <gasps>
Evet,
Hey, sağ ol aşkım.
Tereyağı istiyor musun?
Ha, tereyağı var bende, sağ ol.
Evet, tamam.
İşte arkadaşlar gerçek aşk budur. Bak bak nasıl gülüyor. Oy, ne ya, hıçkırık hıçkırıktan вообще-то.
Evet arkadaşlar, benim tabağı göstereyim şimdi size. Bu benim tabak. Bu da <laughs> anastasya. Ama yine iyi yedin ya bu sefer.
Bayağı iyi yedim. Kadir'den biraz hmm, gevrek simit aldım. Birisi bana diyor ki sen niye gevrek diyorsun abla, seni yanlış öğretmişler. Bu bir simit. Simit dediğimde bana diyorlar abla bu bir gevrek, sen İzmir'de yaşıyorsun, uyan.
Yazık kızcağız nelerle uğraşıyor ya. Gelmiş buraya nelerle uğraştırıyorsunuz ya. <laughs> Ney?
Aa evet, pastırma.
Pastırma mı?
Pas,
Çek işte.
Ç- çek, çekeyim ben de.
pastırma.
Çek. O ne? Açmışım.
Ne, ne o?
Videoyu.
Açtım, video çekiyorum.
Bakayım mı?
Öyle açılıyor mu?
He? Pilav mı koyuyorsun şimdi?
Hı.
Güzel, yeter. Yeterli mi sence pilav?
Tabii.
Evde karabiberiniz var mı üstüne koyma?
Neymiş o, pastırma mı varmış?
Evet.
Ee, annemlerden...
Ama beni çekme.
Niye?
Kuru fasulye yeter mi?
Niye? Utanıyor mu?
Bu kadar koydum, yeter mi?
Utanıyor mu?
Bir tane daha yarımı koyayım mı kuru fasulye?
Tabii tabii sağ olun. Yani yeter herhalde.
İki gün yersiniz. Seviyor musun sen kuru fasulye? Güzel oluyor.
Yani yiyoruz valla. Ben çok az ama yiyorum biliyorsunuz ama güzel. Nasıl isterseniz yani.
Kadir'e, <laughs> Kadir'e yeter mi?
<laughs>
Kadir, Kadir bayağı yiyor.
Yiyor muyum ben baya? Nasıl yiyorum?
Güzel yiyor.
Kadir bu kadar koydum.
Güzel yiyorum değil mi?
Bir tane de yarım koyayım mı annem?
Koy anne. Evet, şimdi kalori almam lazım.
Evet.
Böyle var ya. Heh.
E, yoğurt da koyayım mı? Yoğurdumuz bitti mi?
Koy koy, onu da koy. Ben hiçbir şey hayır demiyorum. Ne yüzsüzüm ya. Her şey evet evet evet. evet. İlk defa yedin değil mi pastırma?
Bak sana tarhana da ayırdım ama bak pişirdim.
<laughs>
<laughs> Tatacak mı? Çorba ısıtayım.
Bir, biraz sonra.
Biraz bekle.
Hı hı.
Tat bakalım. Damla da beraber tatarız dedi.
Tarhana mı?
Şey
Ben hiç sevmem bu arada tarhanayı. Evet, tam da habere bak ya. Tam geldik anasını satayım. Rusya Ukrayna'yı her an işgal edebilirmiş.
İşgal etmek ne demek?
Allah Bursa var.
Allah korusun valla.
Üzüldün mü?
Bize yakın mı orası?
Yani. Yani yakın tabii. Kırım full şey ya, ada gibi ya. O yüzden. Ama inşallah öyle bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmayacak, merak etme.
Tamam.
Siz çok güçlüsünüz, tamam mı?
Barış olur inşallah.
Sağ ol aşkım.
Size destek verdik.
Sağ ol.
Herkese.
Peki şimdi pastırma tadına bakacaktım. Nasıl yeniyor? Böyle direkt alayım mı böyle?
Direkt kopar. Heh.
Küçük parçacık.
Kopar onu. Aynen.
Sen onu çok seviyordun. Sen de ye. Küçük parça.
Ne kadar romantiyiz ya. <laughs> Beğenmedin mi?
Yani tadı çok ilginç ya. Böyle tuzlu, kurumsu bir şey yani.
Beğenmedin yani.
Eğer yersem gerçekten bu kadar parçayı, çünkü bana böyle tuzlu, yağlı biraz böyle geliyor.
Evet.
Ama beğenmedim değil.
Hmm.
Böyle güzel. Bu da böyle çok az yiyebilirim mesela.
Hmm.
Böyle ekmek yanına mı başka bir yemekle nasıl yeniyor?
Dümdüz böyle atıyorsun yiyorsun.
Yok, ekmekle de <laughs>
Ekmekle mi?
He.
yiyebilirsin, çiğ de yiyebilirsin, sade de yiyebilirsin.
Ama güzel. O pişirmiyor değil mi?
Hmm.
Böyle.
Pişirerek de yiyorsun.
He.
Ama ben pişmiş tadını sevmiyorum.
Yani fena değil yani. <laughs> Güzelmiş, tadına baktım şimdi. Şimdi dilek tutmak, tutmak lazım. Dilek tutayım.
Aa.
Tut bakalım. Yemekler burada duruyor, yemekler.
Ha evet.
Biz şey gibiyiz. Bir yerden göç etmişiz gibi çantalarla eve dönüyoruz.
Harbiden öyle.
Yarım ekmek kokoreç on beş T L.
Sen de bir de kokoreç videosu mu çeksek ya? Bir on numara kokoreç videosu olmaz mı?
Vallahi olurdu. Ben de tadına bakayım bari.
Götüreyim mi seni kokoreççiye?
Kokoreç. He, olur.
Aa, olur ya.
Tamam.
Burası benim okul şimdi.
Hı?
Benim okula geliyoruz. Bakın burası benim okul.
Şey kırmızı değil mi?
Kırmızı şurası. Bu benim, benim okulum. Ben burada okudum. Bir yıl boyunca.
Çok güzel. Sonra parkta delikanlı videolarını çektim sen.
He, benim burada eski videolarım vardı.
Delikanlı gibi.
Bakın burası Hasan Ağa Parkı. Nasıl güzel. Acıktım ya. Şuradan yemek kokuları geliyor. Yemek yemek istiyorum.
Acıkmış valla.
Çok acıktım.
Beni yeme lütfen ama. Olur mu? Pilav var. Beni yeme.
Ben...
Aa!
Geldik. Oh!
Bu, bu sokağa değil mi? Diğer tabii tabii. Sağdaki mekanda oturacağız da. Niye?
Sağ tarafta güzel mekanlar var.
Sağda mı?
Aha. Şimdi noterden çıktık.
Yanık seslenişleri hallettik.
<laughs> Ne işimiz vardı?
<laughs> Şimdi cart curt, noterlik, noterlik falan filan.
<laughs> Aynen. Ufak tefek.
Bilmediğim şeyler, bilmiyorum onları. Sadece durdum baktım.
Adı kiraz mevsimi. Sen misin ilacım? Ablamlar da gidiyor önden, bizi hiç takmıyorlar. Niye böyle bunlar ya?
Ay bilmiyorum ya, kendi kendi kendine konuşuyorlar, dedikodu medikodu falan filan herhalde.
<laughs>
Biz de güzel mekanda oturup şimdi sohbet, carcurt, dedikodu falan yapacağız.
Aynen.
Gıybet olmasın ama.
Gıybet. <laughs>
Şimdi, şimdi biz güzel mekanlarda kızları oturtacağız.
Aynen. Kızları şimdi güzel mekana tutacağız.
Evet.
Onlar gidiyor, biz, biz arkadan gidiyoruz.
Heh.
Çoban gibi gidiyorlar yemin ediyorum.
Evet, birazcık serinmiş. İzmir soğuk arkadaşlar. Ben üşüyorum.
Ha, hani İzmir sıcaktı?
He.
İzmir sıcak mıcak değil arkadaşlar.
Şey mi, hep beraber şey mi, nargile mi çeksek? Bence tamam ablanı, <laughs> ablanı söyleyeceğim bir şey.
Oo. Ablam bir ara içiyordu biliyor musun? Bak ben ne sigara ne alkol ne nargile hiçbir şey yok bende.
He. Olabilir bazen öyle şeyler.
Evet. Neyse şimdi arkadaşlar öğretmen evlerindeyiz böyle.
Böyle güzel.
Mekanlar falan var.
Öğrencilerle dolu. Bütün gençler buraya geliyorlar takılmak için.
Evet. Bu canın çılgın gençlere.
İşte çay mı? He, çılgın valla.
Ben eskiden öğretmen evlerini şey zannederdim. Öğretmen lojmanları sanıyordum. O gene mekan ismi, şu mekanlar falan var.
He, sen de bana dedin öğretmen evlerinde bir şey düşünmüyor. Herhalde sokak öğretmenler bir tek yaşıyor, ne bileyim.
<laughs> Şey, şey değil mi böyle? Kütüphaneler falan, kitaplar.
Aynen. Şimdi bakıyorum sağda solda nargilci, margilci.
Öyle değil. <laughs> Adam gördük tabi kule yapmış böyle. Anahtar, cüzdan, B M W şeyi.
Aşkım ya, çöp, çöpleri bile bizim yolumuza koyuyorlar. Hani bu iyice bir yürüyen insanlara saygısız.
Evet. A ağaç neyse, ağaç sıkıntı yok da. He? Nereye gidiyoruz?
E, daha dümdüz az kaldı.
He, Anastasya'nın güzel mekanı varmış.
<clears throat>
Aa, evet, arabayı mükemmel park etmiş.
Artık arkadaşlar hiç şaşırmayayım yani. Eskiden şaşırıyordum ama yani artık şaşırmıyorum.
Hiç şaşırmıyorum. Evet. Bakar mısın ne kadar güzel park etmiş ya.
Bak canım, kahve dairesi var ama kahve şeydeki var. Nereye oturalım?
Diyarı tamam.
Bir sonraki sefer istersen oraya bir, bu sefer oturalım.
Kahve diyarına. Tamam değişik olsun. Ona geçelim mi? Biz buna oturmuştuk bir öncekinde, bu sefer diyarına oturalım.
Kahve diyarına oturalım. Hehe. Oraya gidiyoruz. Aa, Niponyalı birleşik reklam şimdi yaptık. Ondan sonra öyle bir şey oluyor.
Eyvah be. <laughs> Bu videolar milyon izlenirse o zaman komisyon alırız.
O zaman alırız ya.
Şu anlık gerek yok. Şu anlık gerek yok.
Hani yazacağız size.
Aynen.
Burada orası güzel.
Ha, geçelim buraya. Ee, oturduk şimdi kafeye. Sağ olun. Ben eskiden hiç kafeye gitmezdim, tamam mı? Çok merak ederdim. Kafe ortamı nasıl acaba diye. Şimdi bakın arkadaşlar böyle varsa gitmeyin hiç. Böyle göstereyim.
<laughs> Bizde Rusya'da çok yaygın değil o kahve kültürü falan filan. Niyeyse hiç yaygın değil.
Bizde yaygın da ben gitmezdim. Çünkü asosyaldim ben. Evden çıkmazdım çok.
Ah yerim ben de. Ama şimdi çıkıyoruz valla.
Aynen. Şimdi çıkıyoruz bakın arkadaşlar. Kafe böyle bir yer işte. Ben eskiden kafelere gidiyor muydum hiç? Ee, gitmezdim.
Sen e, lise mezuniyetine bile gitmedin.
Lise mezuniyetine de gitmedim ben. Ev, evde bilgisayar oynadım. Bakalım.
Seçelim bir şeyler atıştırmalık böyle.
Seçelim bakalım.
Şimdi Kadir, şimdi Kadir atıştıracağı hamburgerler, makarnalar.
Karnınız acıktı mı? Az önce biraz midemi tıkattım ama
İşte vergi dairesinde çalışıyormuş galiba.
Ne oldu aşkım? Ne, ne gülüyorsun?
İşte aşamalı gidiyor.
hiç.
Allah Allah.
Merhaba. otuz bir numara.
Arkadaşlar Hasan'a geldik. Ee, bizim eski videomuz var. Kadir beni ilk kez Buca'ya gezdirdi diye açıkçası burada yaşayacağımızı tahmin etmezdim o zamanlarda ama güzel burası.
Evet. <laughs> Göstereyim şöyle bir arkadaşlar. Şurada da bir tane mar ne o, bin bin mi ne o, martı gibi bir şey. O ne orada?
O onun maketi
Şöyle yakından çekelim. Bunu açık unutmuşlar galiba. Yazık. Şimdi kime giriyor acaba bu? Bakın. Bunu çalmaya mı çalıştılar? Ne yaptılar? He, burada şeyi var. Dalgası da var. Böyle.
elektrik bir şey var ya, Allah Allah.
He?
Herhalde düşmüş. Belki düşmüş burada şey yaparken bırakmış yani gitmiş çünkü düşmüş baya bence.
Sinirlenmiş demiş ulan böyle şey mi olur, bırakmış gitmiş.
Yani.
Böyle Hasan abi böyle park gibi bir şey. Burada yürüyüş, yürüyüş zamanı.
Şimdi şimdi hafta içi olduğu için hiç kimse yok.
Bir tek biz varız. Ne güzel ya.
<laughs> Evet.
On numara.
Vallahi. Bir tek biz yürüyüş mürüyüş yapıyoruz.
Baksana şuraya, Avrupa gibi, yemin ediyorum Avrupa'da bir şeyde gibiyiz.
Tabii ki.
Dalgalı gibiyiz, böyle yürüyoruz.
Bak kuş seninle konuştu.
Harbi konuşuyor ha.
Kadir Madir diyor. Duydun mu? Bak Kadir.
Duyuyorum.
Kadir.
Hadi.
Kadir. Kadir.
<laughs> Duydum aşkım.
<laughs> Duydun mu? <laughs>
Kesinlikle öyle diyor. Eminim. Bakar mısın şuraya ya? Ne güzel.
Ay. Beni, beni, beni de çek bak.
Şurada te...
Ben de güzelim.
Sen, sen zaten güzel. Vahşet ha.
<laughs> Sağ olasın.
Sen... <laughs>
Harbiden ya çok güzel böyle. Hmm. Bak Kadir, Kadir, Kadir. Kadir, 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 Kadir.
Hadi. Bak kız ya o kadar aş bana o, o kadar aşıksın ki işte her şey ismimi olarak duyuyorsun.
Yanık ses, yanık ses. Yanık ses. Aynen öyle aşkım. Sana aşığım. Sana sabah tekrar aşık oldum.
<laughs>
<laughs>
Teşekkür ederim. Eyvallah. Eyvallah, ben de aşık oldum. Eyvallah.
Allah razı olsun.
Allah, <laughs>
<laughs> Nasıl demek lazımmış?
Allah razı olsun demek lazımmış.
Allah razı olsun. Eyvallah kral.
Aynen. <laughs> Çok yine çok romantikliğimiz üzerim, üzerimizde.
Yaramazsın. Aşkım ya bu burası bir circle, burası bir halka. Biz nasıl çıkacağız buradan?
Eyvah, circle'da kaldık. Gel buraya gidelim.
Circle'da kaldık vallahi.
<laughs> Ya bulutlara baksana, burası aydınlık böyle ama karşısı karanlık. Nerede bu ya? Bak bak kaçmış. Nereye kaçtı sen? Oha aşkım neredesin? Oha hiç gör gözükmüyor. Neredesin? Nerede bu kız arkadaşlar ya? Bulamıyorum. Kayboldu ya.
<laughs> Oy o kadar o kadar zayıf değilim değil mi?
Aa. Yok o kadar da değil aşkım.
Saklanamadım değil mi?
O kadar da değil yani.
<laughs> İyi ki o kadar da değilim.
Vahşetten. Ya bu güneşe bakar mısın? Çok güzel ya.
Vallahi aşkım mükemmel.
Bak ağaçlara falan bak, on numara. Çok güzel ağaçlar.
On numara forma morfa on numara. Bak aşkım oyun oynadım. Kapat gözlerini, ben saklayacağım, sen bir palto alacaksın.
<laughs>
<laughs> Olur mu? <laughs> Güzel oyun mu?
Aşkım bu, bununla yakalayamam ki ya. Baksana ya.
Yani biraz garip dururlar. Burada şimdi polisler molisler var. <laughs> Biraz zannederler.
Düşünsene, kızın arkasından kaçıyorum şey gibi, tövbe estağfurullah sapık gibi diyecekler, gelecekler birader hayırdır siz niye kızı sak saklanıyor senden böyle falan.
Ben, de, ben diyeceğim memur bey sakin olun. Her şey Rusların ajanların kontrol altında. <laughs>
<laughs> Sonra seni de tutuklasınlar değil mi?
Oy, oy.
<laughs> Evet arkadaşlar yolun sonuna geldik. Şimdi buradan gidiyoruz bir yerlere, bakalım nereye çıkacağız.
Evet bakalım bakalım.
Bakalım bakalım.
Aa, o Kadir uyuyor.
Aha Kadir.
Bak Kadir ne şey. Harbiden ya. Bak bir tane beyaz terli siyah. <laughs> Tam biz gibi.
<laughs> Harbi biz gibi ha. Bakalım şimdi yürüyüş yoluna çıktık buradan.
Oy.
Oy.
Pardon aşkım.
Pardon aşkım, ben sana vurdum esas, özür dilerim.
Pardon.
Hadi bakalım şimdi çıkacağız arkadaşlar buradan. Görüşmek üzere.
Baka baka.
Bakalım bakalım.
Baka baka. Arkadaşlar merhaba. Ee, biz buraya girdik. Oy. <laughs>
Dişlerim o kadar ağrıyordu ki tipime bak ne hale geldim. Dişim ağ- dişim, dişim çok ağrıyordu arkadaşlar. Hastaneyi bulamadık falan, kaybolduk maybolduk, çok sinirlendim.
Arkadaşlar hava pizdец. İzmir'de ben çok üşüdüm.
Evet bu nasıl?
Uçtum neredeyse. Ee, zaten derece sıfır.
Evet.
Rüzgar pizdец, uçacaktım elli kilogram. Ben uçacaktım. Bakar mısınız şu ağaçlara? Bakar mısınız şey yapıyor bizde?
Bir İzmir'de soğuk mu var diyen olursa harbi ağır söverim arkadaşlar. İzmir'in soğuğu da soğuk mu diyen olursa ağır söverim bak.
Arkadaşlar ben palto giydim. Şu kadar benim şeyim var, şalım var. Yemin ediyorum çok üşüdüm.
Ulan bu kız Rus Rus.
Pizdец.
Bu kız Rus, ben Edirne'liyim. O kadar soğuk yani.
Evet bir de bizim hastane randevumuz anasını satayım İzmir'in bu kışın en soğuk gününden gelmiş.
Harbiden ya. Bir de gitti bulamıyor. Hastane de garip bir yerde böyle derme çatma bir tane şey böyle kulübe gibi bir yerde. <laughs> Şimdi pi- pizza yiyeceğiz şimdi.
Neyse biz burada çay içiyoruz, may içiyoruz böyle.
Pi- pizza yemek için oturduk. Dişim ağrıyor ama nasıl yiyeceğim bilmiyorum.
Hmm, kurabiye mi var burada? Sen onu, sen onu yemeyecektin galiba.
Eyvah. Ben yemeyeceğim bunu. Sen, senin bu.
Teşekkürler.
<laughs> Kapı bak.
Yiyebilirsin. Benim iki tane var.
Afiyet olsun canım.
Teşekkür ederim. Ama sevgilim bir tane.
Tabii ki, tabii ki.
Sen bana nasıl diyorsun? Bana nasıl diyorsun?
Sen benim bir tanemsin.
Nasıl anladı?
Kurabiye iki tane ama.
Evet, çünkü ben.
Bir de eskiden kurabiye, şimdi iki oldu. Ben de sıfır oldu. Ben niye Pepe'ye dönüştüm? <laughs> İki ekmek aldım.
Oy. Короче arkadaşlar biz pizza bekleyelim. Böyle pastırmalı mastırmalı söyleyecektik de sonra dedim ki biz bir sebzeli, bol bol sebzeli vitaminli söyleyelim.
Hmm. <laughs>
Vejetaryen'i söyledik. Ah, çay güzelmiş şimdi.
Beğendin mi?
Hmm. Kurabiye sonra derim. Yerim. Bu bir desert.
Evet.
Acaba ne yapıyor ya orada? Kimin yazışıyor böyle ben buradayken? Çok merak ediyorum.
He?
<gasps>
Randevu alıyordum ya. İkinci randevu gerekiyormuş.
Bak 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 bak. Oy. Tekrar söyler misin?
İkinci randevu gerekiyormuş. Ben de şey yaptım bak, hepsini yazdım buraya. Doktor söyledi, ben not aldım. Çünkü hiçbir şey anlamıyorum sonra.
Aa.
<laughs> Unutuyorum ben.
Helal sana. Neyse tamam, inandım inandım. Randevu alıyormuş arkadaşlar, sakin olun.
İnandın mı?
Aa, her şey kontrolüm altında.
Hayır hayır hayır. Her şey kontrol altında.
Arkadaşlar pizzamız geldi. Şimdi Kadir bir yemeğe başlar. Vız, vız gelir, triz gider pizza. <laughs> Doğru mu söyledim şimdi?
Doğru söyledin. Böyle olabiliriz.
Heh, sağ olun.
Sağ olun.
Böyle bıraktım. Boşunuzu alayım isterseniz.
Olur. Sadece kurabiye alabilir miyim? <laughs> Kurabiye alabilir miyim?
Tabii buyurun.
<laughs> Sağ olun.
Afiyet olsun.
Benim kurabiyem.
Kurabiye kaptırmıyorsun değil mi?
Kurabiye canım tatlı ister şimdi pizzadan sonra. Короче arkadaşlar biz e, pizza yemeye başlıyoruz. Paka paka.
Faka faka.